Helal mermi kullanın.
Fast travel yapın. Üçgen. Hazır mısınız? beş dakika süremiz var.
Herkes gelsin de ondan sonra.
Üçgen yapın.
Ya da girin.
Üçgen yapar yapmaz atış serbest mi?
Bilmiyorum. Serbest başladı süre.
Bence herkesi bekleyelim diğerlerinde.
Bence sıkın abiler.
Saldıran mı direkt?
Saldırın. Potent Miraç ile Tonik serbest. Bak iki, iki veren var ya o. Geri kalan
Ne oldu ya daha şey yapmadan.
Ben bilmem. Sıkın.
Daha kaf, kafayı
Gördüğünüzü indirin.
Ben ben de daha Sonic yemeden güm.
Ben kime ışınlanayım?
Burada pose liderini öldüreceğiz galiba direkt. Yapmadan.
Skor işlemiyor ki.
Hmm.
Bak beni beni öldürdüler bak. Oğlum pose liderini öldürün. Adamlar iki oldu. Körlüğü öldürün körlüğü.
Nereden bulak bu kadar adamın arasında?
Ulan adam yıldızlı ya zaten. Direkt hedef işareti var adamda.
Lamatlı
Oğlum beni koruyun lan. Hiç beni korumuyorsunuz. Benim
Bir dakika. O kimdi abi?
Dağınık
Oğuzhan abi sen o kartını bir değiştirir misin? Bir dakika dur abi dur.
Niye?
Oğlum bunlar hep bana geliyor ya.
Ah be.
Bazı kartlar yasak Oğuzhan.
Ne yasak?
Lan oğlum korusanız hep öldü.
Hangi kart yasak oğlum? Hangi kart yasak?
Evet, Sleepy Bastard.
Sleepy Bastard mıydı Cihat'ım yasak olan?
Ben de bak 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 bak.
Focus Fire, Sleepy Bastard, işaretleme
Ulan, ama- Abi bizim ekip nerede?
Yok ben- yok ben.
Beni öldürüyorlar ya.
Öldüreceğiz tabii. Öldürmeyelim mi?
Oha abi bunların canı
Gitmez tabii. Hani içimizden geçecektiniz.
Ben ışınlanayım bari.
Bizim ekip nerede ya?
Ben geçerim dur geleyim.
Bu kadar adam nereden çıktı geldi? Biz eksik miyiz? Nerede benim ekiplerim ya?
Dağıldık.
Ha, ne oluyor gençler? Hani içimizden geçiyordunuz?
Allah Allah. Bizim ihtiyar tayfası ya,
Ha, şimdi ihtiyar tayfası oldu he.
İhtiyar tayfa baksana kimseyi vuramıyorlar.
Yanlış silah almışım ya. Protection almadık.
Aferin çocuklar.
Vallahi ben daha bir kişiyi bile indiremedim.
Gelsin gelsin daha.
Ulan vuruyoruz adamı şey değil. Admini vuramıyor. Nerede bizim ekip ya?
Değil de.
O içimizden geçecek olan arkadaşlar nerede?
Abi adam vuruyor zaten.
Konuş çabuk söyle.
Admin, admin hep geride korkaklık yapıp geride kalıyor.
Ee,
Nasıl olacak?
nerede kalıyor?
Ha, aynen öyle bizim gibi.
Askerlerini gö- gönderiyor. Admin geride
He,
Yardım edin, yardım edin, ö-
kalıyor.
bizim, bizim gibi kapışmıyor ki.
ö- yardım edin, ölmeyin.
Aa, aranızdayım işte, sıkıyorum size.
Geldim.
Ya sen şey değilsin ki,
Senden bahsetmiyorum.
E, ne yapayım abi, ben dedim.
poselideri sen değilsin ki ya.
Adam benim poseye giremedi. Ne yapayım? Şimdi sorun bu mu oldu yani? Amaç pose savaşı değil mi?
Yo kaçık kaçak oynuyor.
Kim, ben mi kaçak oynuyorum? Tamam hadi öyle olsun. Ortadayım abi, savaşıyorum işte, bak kaç kere öldürdüm sizi. Aha bu kim? Aha bir daha sıktım işte. Aha Mohikan'a vurdum işte, daha ne olsun abi.
Hep de aynı adam beni vuruyor. Hep Navy Gamer vuruyor. Yok mu başka beni vuracak?
Aha Zako'yu da vurdum.
Ben anlamadım abi nasıl vuruyor.
E, kim bu? Aha Korkusuz'u da vurdum. Aha son kaleyi de vurdum.
Cihat'ın
Neredesiniz abi? Kim? He?
As.
Kim kaçak oynuyor?
Ben anlamadım abi.
Tan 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 tan.
Ne kullanıyorsunuz ben anlamıyorum ki.
Ben size ne dedim oğlum?
Berat abi. Resimli tablodu Cihat.
Resimli tablodur ağam.
Lan bırak makara yapacağın adam vur Mehmet abi ya. Allah Allah. Makara yapıyor ya.
Vurdum vurdum bir tane indirdim.
Ha, vurdun vurdun ya.
Bir tane indirdim.
Seni ben nereden bizim ekibi aldım ya?
O iki biziz değil mi gençler?
Devam.
Hı?
on dört sizsiniz. Biz iki kere vurmuşuz sizi. Yani admini iki kere vurmuş.
Biri kaldırabiliriz mi?
Abi bırak kaldırmayı biz. Ayak.
O, o kim lan?
Hala devam mı?
Sıkın abi sıkın.
Devam.
Tadını çıkar. Ya. Ne oldu lan? Bitti abi bu kadar. <laughs>
Ne oldu? Bir daha bir
Işınlanayım o zaman.
Değil mi?
daha güzeldi.
Çok iyi savaştı.
Evet.
Süresiz alalım.
Eline sağlık.
Süresiz mi?
Süresiz daha güzel.
İyiydi aslında ya.
Çabuk bitti aynen.
Çabuk bitti ya.
Süresiz diyorsanız böyle kapışacağız ama kimin
Yok ya boş ver.
Oo, öldürmeyin, öldürmeyin.
galip geldiğini bilmiyorsunuz.
Hop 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 hop. Bitti bitti. Hayır. Ah, va- vallahi öldürdüler beni.
Tamam yeter ya bu kadar. Kaydımız da tam bir saat altı dakika olmuş.
İstiyorsanız açalım bir tur daha.
Ee, yapmadığımız bir etkinlik kalmadı herhalde arkadaşlar. Herhalde sanırım. Umarım.
Ulan Aykut. Bir tane adam vuramadım.
Bounty yapalım.
Güzeldi de bizim kazanmamızın taktiği birazcık hasta ben benim orduları ileriye götürdüm biliyor musun?
Beni ya. Lan
Orada taktik yaptım ben arkada kaldım.
Şimdi e, arkadaşlar bu bu şey biraz karışık oldu ama siz deyin adını.
Yani tamam işte bizim söylediğimiz o zaten. Sen
E, bu dövüş olayı biraz karışık oldu. Çünkü niye karışık oldu?
Güzeldi ya.
Ben orada sistemi zaten düzeltmiştim ama o farklı ekip geldiğinden dolayı orada biraz karıştı ortalık. Ya o konuda artık e, başkasının hakkı geçtiyse kusura bakmasın abi. Hakkını helal etsin. Bir saatlik bir kayıt aldık abi. <clears throat> Yılbaşı özel bölümüydü. Arkadaşlar böyle bir hepinizi yanıma alabilir miyim? Böyle bir topluca bir duralım. Şu atları da bir yollayalım abi. Herkes gelsin abi. Herkes gelsin.
Bir saniye abi. Şapkamızı alalım da.
Sıkmayın abi. Silah sıkmayın. Beyler herkesi bir yanıma alayım.
Mehmet abi,
Herkes bir gelsin abi. Bir toplu bir resim alalım. Kap
Ne ya abi, cenaze törenine mi geldik?
Ya abi sıkmayın. Atları gönderin, sıkmayın. Tamam çıkarırsınız silahları.
Silahsız olur mu?
Silahları çıkarın ama sıkmayın.
Araplar düğünlerde- Araplar düğünlerde nasıl sıkıyorlar?
Tamam çıkarın ama sıkmayın.
Silah namustur kardeş.
Ee, kaç abi üç kişi otursun öne. dört kişi otursun şey gibi. Ee, kim bu yerdeki? Sercan sen misin? Tamam abi otur, Sercan gibi otursun dört kişi. Abi otursanız abi. Oturun abi.
Ben de geçeyim şuraya.
Hemen geliyorum.
Evet.
Bak şimdi ben hizayı ayarlayacağım.
Üçgene basın
Bir dakika abi.
Şu at kimin abi? Gönderin bu atları buradan abi.
Şimdi benim yanıma dizilin abi. Benim yanıma Gelin sırayla.
Bana gelmeyin abi. Bana gelmeyin.
Mehmet abi
Bana gelmeyin.
Sen neredesin?
gel yanıma.
Sercan'a gidin.
Ben ayarlıyorum abi. La buraya gelin, buraya, la buraya.
Birini atıp atıp
Buraya. Silah sıktım bak. Tamam, gerisi arkama bir dizilsin. Şavkar abi sen de gel bu tarafa.
Ben uzun boyluyum, arkada durayım.
Dizil arkaya. Tamam arkaya dizil.
Herkes burada mı?
Gelin sırayla.
Gelecek mi?
Oğlum hepiniz ne karşıya oturdunuz? Ankara'nın
Şavkar abi.
Çayda, çayda
Abi bak size bir şey söyleyeyim. C şekli yapacaksınız. Tamam mı?
Lan herkes
Herkes çökmesin. Ayrıca siz niye ters açıda oturdunuz ki? Tamam ben böyle durayım. Tamam durun abi öyle. Durun. Kaldı mı kimse abi almadığımız? Kalmadı herhalde.
Ben gelemiyorum. Oyunu atıyor beni.
Selfie
Birisi daha var sanırım.
Ya o artık yapacak bir şey yok. Dur şöyle.
Bak ki Oğuz otursana kardeşim.
Yok, geliyor geliyor.
Oğuz otursana kardeşim önümde burada.
Dur abi ben resim e, Şarlan ekran resmi alacağım abi.
Mehmet abi gelmiyor.
Dur.
Buradayım, buradayım ben.
Lan Oğuzhan abi önüme geçme.
Yanına geldim Aykut, ne oldu, kaçayım mı?
Abi yapmayın şunu ya. Kavga etmeyin ya.
Kavga ediyorlar ya.
Otursanıza.
<laughs>
Efe.
Al kaçtım.
Abi çocuk musunuz siz Allah aşkına ya? Çocuk musunuz abi ya?
Olan mı?
Abi alıyorum ekran resmini.
Aa, hiç hareket etmeyin. Tamam, hiç hareket etmeyin.
Aynen böyle kalın, süper. Durun. Tamam. Aldım abi.
Tamam.
Haydarinda.
Şimdi bir de fotoğraf makinesiyle alacağım abi.
Bir daha al abi.
Dur.
Selfie. Ulan burada bile öne geçmeye çalışıyorsunuz.
Gerek yok abi. Hepinizi görüyorum zaten ben.
Gıdım gıdım ilerliyorsunuz ya.
Hadi lan nasıl bir oyunsun?
Ben bir oynamayayım da.
Abi dur. Fotoğraf makinesi.
Aldın mı Cihat abi?
Silahlarınızı kaldırabilirsiniz abi.
Tamamdır.
Ben makatayı alacağım.
Uzaklardan bir eleman geçiyor.
Palaları alın, palaları.
Bana ısrar eder.
Aldım abi. Bir tane daha alayım normal filtreden. Tamam, o atın oraya gelmesi güzel oldu abi. Durun. Tamam, süper. Tamam.
Galatasaray çağırdı.
Tamam abi, mükemmel oldu. Arkadaşlar herkesin eline koluna sağlık.
Hadi bakalım.
Ee, demeden önce ben bir şey demiştim ama ben bir şey demiştim ama size admin bir şey demişti.
Dağılın beyler.
<laughs>
Oo kötü oldu bak. Ha?
Oğuz hızını alamamış valla.
Bu oyunu bırakın ulan.
Al işte.
Oo. <laughs>
Ah,
Arkadaşlar hepinizin eline koluna sağlık.
İyi oldu.
Katılım sağladığınız için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok eğlenceli bölüm.
Teşekkür ederiz reis.
Eğlenceli bir, bir video oldu.
Biz teşekkür ederiz, sağ olasın.
Ben de çok teşekkür ederim katıldım.
Herkese
herkese şimdiden yeni yılını kutlarım.
aynen ben de aynı şekilde yeni yılınız kutlu olsun arkadaşlar.
Ben de.
Sağlık, sıhhatle, ailenizle, sevdiklerinizle birlikte güzel bir yıl geçirmeniz dileğiyle. Videolarımızın devamı gelecek arkadaşlar.
Yılbaşında yine oynarız ya gece.
Kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyelim. Adım adım bin abone. Çok az kaldı arkadaşlar. Çok az kaldı. Bir destek verelim. Biraz itekleyelim. Ee, Allah'ın izniyle e, Ocak ayı ortasında kanalımız zaten e, para açılmaya e, para açılmaya kazanacaktır. Açılacaktır pardon. Ee, rehber içerikli videoların devamı gelecektir arkadaşlar. E, Red'le ilgili ayrı bir rehber e, videosu oluşturacağım. Yeni başlayacak olan arkadaşlar için. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Biz eğlendik vallahi. Hoşuma gitti. Güzel bir bölüm oldu. Tam bir saat çektik. Bir saat on iki dakika çektik. Güzel oldu.
Mahmut uzun.
Umarım sizler de izlerken beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.